Okullardan çocuk seslerinin yükselmesi için geri sayım başladı. Bu sene ilkokula başlayacak öğrenciler ebeveynlerine zor anlar yaşatabilir. İlk kez anne ve babasından ayrılacak çocuklar için bu durum oldukça doğal. Ancak bu süreç daha rahat atlatılabilir.
Adaptasyonu kolaylaştırmak için uygulanabilecek bazı yöntemler bu süreci daha kolay geçirmenizi sağlayacak.
Terapist Berfin Akdeniz ebeveynler için bazı tüyolar verdi.
Okula gitmek istemeyen bir çocuğun çözümünde etkili iletişim ve empati çok çok önemli. Ebeveynler çocuğun endişelerini dinleyerek, onların bakış açılarını anlayarak güven inşa edebilir. En önemlisi çocuğun duygularını ve deneyimlerini aktif olarak yargılamadan dinleyin. Uyum süreleri hiç ara vermeden düzenli devam edildiğinde okula alışma süreci yaklaşık 1 ila 1,5 ay arasında sürer, değişim gösterebilir.
Yaz tatili döneminde çocuklar hem uyku düzensizliği yaşadı hem de tablet ve telefona bağımlı hale geldi. İşte bunun için de alınacak önlemler.
Çocuklarınız artık tatil sürecinden çıktı. Esnek uyku saatlerine izin verilmemeli. Çocuklar özellikle zinde olabilmeleri ve okulda bir başarı yakalayabilmeleri için 8 ila 10 saat uyku uyumalıdırlar. Biz ailelere çocukların günde 8-10 saat uyumaları şeklinde bir uyku düzenleri çizmelerini, yaz tatilinde olmadıklarını ve okula adapte olabilmeleri için kurduğu bu düzenleri düzenli devam ettirmeleri gerektiğini söylüyoruz, belirtiyoruz. Hafta sonları belli saatler düzeyinde ödevler bittikten sonra, ama ödül ceza olarak değil, ödevler bittikten sonra tableti oynayabileceklerini söyleyebilirsiniz.
İlkokula başlayan öğrencilerde en çok rastlanan sorunlardan biri de ödev.
Sen bilirsin. Sen bilirsin dediğinizde çocuk şöyle bir kala kalacak. Çünkü baskı yapan bir anne yok, kızan bir baba yok. Sonrasında okul ortamına girdiğinde kendisini kötü hissedecek. Çünkü herkes ödevini yapıyor ve bu çocuk geride kaldığını düşünecek. Annelere biz bu durumda, hatta anne babalara biz bu durumda şunu öneriyoruz. Çocuğa baskı yapmayın ama sorumluluğunun olduğunu hatırlatın. Anneciğim bugün ödevini yaptın mı demek yerine sanki bugün ödevlerin vardı. Kaç tane ödevin var? Hangi ödevlerini yaptın? Yaptın mı demek yerine ödevlerin vardı. Ne kadarını yapabildin demek daha doğru olur.